Şimdi ilk önde değil, sonra.
Kütahya'nın Tavşanlı ilçesine şampiyonlukla dönen karateci kızlar coşkuyla karşılandı. Okul Sporları Gençler AB Türkiye Karate Şampiyonası'nda Kütahya'yı temsil eden Tavşanlı Belediyesi Spor Kulübü sporcularından İrem Su Bilgi Türkiye Şampiyonu, İrem Esense Türkiye üçüncülüğünü alarak gurur yaşattı. Karate antrenörü Mustafa Oğulcan Alımcı ve şampiyon sporcuları Bartın'da düzenlenen Karate Şampiyonası dönüşünde Cumhuriyet Meydanı'nda alkışlarla karşılandı. Ardından genç sporcular duygularını paylaştı.
Derece almak çok güzel, çok heyecanlandırdı. Özellikle benim son senemde, yani okullar arasında son derece şansımdı. Güzeldi bence. İyi kapattığımı düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde son senemde okulumu, belediye kulübünü, Tavşanlı Karate Okulu'nu çok güzel bir şekilde temsil ettiğimi düşünüyorum.
Sporcuların bundan sonraki hedefi ise milli takım seçmeleri.
Gel gel.